Bahar dizisinde denk geldiğim ve dikkatimi çeken sahneyi sizinle de paylaşmak istiyorum.
Kendimden o kadar çok vazgeçtim ki Timur. Bilmiyorum, beni daha çok sevme istedim. Kahveyi seviyorsun sabah diye mesela. Sabahları kahve içtim ben de. Kahkahamdan rahatsız oluyorsun diye. Sesimi kıstım. Ben bazen benim nefesimden bile rahatsız olduğunu hissediyordum. <laughs> Nefes almamaya çalışıyordum yanında. Ama bunları sen istemedin ki. Ben yaptım. Sonra böyle hayata olan tutkumu, gençliğimi, mesleğimi kaybettim. Eve kapattım ya kendimi ben. Hapishane gibi oldu sonra işte.
Bahar karakteri kendisi sevmese de eşi Timur'un sevdiği şeyleri yaparak kendinden ödün vermiş, etrafındakileri mutlu etmek isterken önce ben diyebilmeyi unutmuştur. Çevresindeki diğer insanlar tarafından sevilmek, ilgi ve değer görmek için fedakarlıklar yapmış olsa da beklentileri karşılanmamış, aksine insanlar tarafından yaptıkları önemsiz hale gelmiştir. Her yaştan birey için farklı tanımlanıyor olsa da sevilme ihtiyacı hayatımızda önemli bir yer tutar. Ancak önce ben diyebilmeyi öğrenemediğimiz, sınırlarımızı koyamadığımız, aşırıya kaçacak kadar fedakarlık yaptığımız durumlarda ise beklentilerimiz karşılanmadığı için depresyon ya da kaygı bozukluklarına neden olabilir. Siz de bu sahneyi izlerken kendi hayatınızdan bir kesitmiş gibi hissettiyseniz önceliklerinizin kim ya da neyden oluştuğunu düşünerek başlayabilirsiniz.